Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflar. Matematik dersindeyiz ve Fatma Hocam'la tekrar birlikteyiz. Evet Fatma Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda çarpma işleminin özelliklerinden bahsedeceğiz hocam.
Ne gibi özellikleri varmış hocam, ufak bir bahsetmek gerekirse.
Değişme özelliği var, birleşme özelliği var, etkisiz yani birim eleman özelliğimiz var, yutan eleman özelliğimiz var ve dağılma özelliğimiz var.
Ne çok özellik varmış.
Evet, sırayla başlayalım artık.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, değişme özelliğinden bahsedecek olursak çarpma işleminde.
Hı hı.
Değişme deyince zaten aslında bir değişiklikten bahsediyoruz. Bir yer değiştirme olacak sanki, değil mi?
Hı hı.
Şimdi tam sayılarda çarpma işlemi yapılırken çarpılanların yerleri değiştiğinde çarpımın sonucu değişmez. Yani A'yı B'yi tam sayı aldığımız zaman A ile B'yi çarpmak ile B ile A'yı çarpmak eşittir.
Yani dört defa iki ile iki defa dört aynı sonuca ulaşırız demeye çalışıyorsunuz. Evet.
Evet, tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği vardır arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. üç ile eksi dördü çarptığım zaman. Şimdi üç tane eksi dördü çarp diyordu bana.
Hı hı.
O zaman ne olacak? Eksi dört, eksi dört, eksi dört topladım, ne oldu? Eksi on iki oldu yani.
Evet.
üç tane eksi dört eksi olacak. Zaten artı ile eksiyi çarptığımda da eksi oluyordu. üç kere dörtten de ne gelecek? on iki gelecek. Burada ise arkadaşlar hani e, geçen videoda bahsetmiştik, e, pullarla bahsetmiştik. Oradan da düşünebilirsiniz. Yani üç tane e, bu sefer artılarla eksilerle olan tablomuzdan üç tane eksi dördü çıkartacaktık. Geriye kalanlar ne olacak? Yani dördü çıkartacaktık, ne olacaktı ona bakacaktık. Tabii bu pullarla gösterimi.
Hı hı.
Kısa yoldan biz buna ne diyebiliriz yine? Eksi ile artıyı çarptığım için eksi olacak.
Eksi
dört kere üçten de ne gelecek? on iki gelecek.
on iki.
Bu kadar. Yani üç ile eksi dördü çarpmakla eksi dört ile üçü çarpmak bize aynı sonucu verecek.
Anladık. Evet hocam. Bu değişme özelliği bu.
Bu değişme özelliği.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar sorularda nasıl karşımıza çıkar? Bazen değişme özelliği olarak gösterilir ama bir tanesi verilmez. Verilmeyeni bulmanız istenir. Eksi iki ile artı altıyı çarpmış. Üçgenle de eksi ikiyi çarpmış ve bunlar birbirine eşitmiş. Bu eşitlikte üçgen yerine gelecek tam sayı değerini bulalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi ikiler birbirine eşit olduğu için demek ki burada değişme özelliği kullanılmış.
Hı hı.
O zaman üçgen yerine de ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Artı altı gelmesi gerekiyor.
Hmm. Şimdi bas, şimdilik basit gibi görülüyor da.
Evet, de, değişme özelliği.
Tabii Fatma Hoca'ya bu basitlik konusunda güvenmemek lazım. Biraz zor soruları sona saklıyor genelde. Buyurun bakalım.
Evet, devam edelim şimdi birleşme özelliğimizde. Birleşme özelliğinde de bir şeyleri birleştireceğim. Bakalım nasıl olacak.
Hı hı.
Tam sayılarda çarpma işlemi yapılırken çarpılanları farklı gruplandırarak işlem yaptığımızda çarpımın sonucu değişmez arkadaşlar. Şimdi A, B, C tam sayılarım olsun.
B ile C'yi parantez içine alıp A ile çarptığımda ya da A ile B'yi parantez içine alıp C ile çarptığımda sonuç değişmeyecek arkadaşlar.
Sonuç değişmez. Hmm.
Şimdi tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır. Bakıyorum. Eksi üç çarpı eksi dört artı beşte birinci ifadede eksi dört ile artı beşi paranteze almış. Önce parantez içine yapmam gerekiyor işlem önceliğine göre.
Yapalım.
O zaman eksi üç ile, evet bakıyorum, eksi ile artıyı çarptım.
Çarpma işlemi değil mi hocam hepsi?
Ne oldu?
Eksi yirmi
Eksi dört kere beş ne yaptı? yirmi. Eksi üç eksi yirmi. Eksi ile eksiyi çarptım artı.
artı
üç kere yirmide ne olacak arkadaşlar?
altmış
altmış olacak. Geldim buraya. Burada ise eksi üç ile eksi dördü parantez içine almışım. O zaman öncelikle burayı yapmam gerekecek. Eksi ile eksiyi çarptım. Ne olur?
artı on iki
Artı olur. üç kere dörtten de on iki. Çarpı artı beş. Artı ile artıyı çarptığım için sonucum artı olacak. on iki kere beş de ne yapacak arkadaşlar? altmış. Gördüğünüz gibi farklı gruplandırsam da sonuçlar değişmedi.
değişmiyor. Buna çarpmada birleşme özelliği deniyor arkadaşlar.
Birleşme özelliği. Evet. Şimdi birleşme özelliği ile ilgili nasıl soru gelebilir bana? Eksi iki çarpı artı üç çarpı eksi altı. Eksi iki çarpı yıldız çarpı eksi altı eşitliğinde yıldız yerine gelecek tam sayı değerini bulalım. Yine burada da arkadaşlar eşitlikte üç ile eksi altıyı gruplamış burada.
Hı hı.
Diğer tarafta da eksi iki ile yıldızı. Bakıyorum zaten şurada eksi altılar var, gördünüz mü? Sonra şurada eksi iki de var. O zaman burada kullanmadığım sayı, yani yıldızın yerine gelecek olan sayı ne olması gerekiyor o zaman arkadaşlar?
Artı üç.
Artı üç olması gerekiyor.
Evet.
Çarpma işleminin tam sayılarda birleşme özelliği vardır arkadaşlar.
Hmm.
Peki etkisiz birim eleman nasıl bir şey olacak? Yani e, tam sayıyı öyle bir şeyle çarpacaksınız ki sonuç değişmeyecek.
Sonuç değişmeyecek.
Etkisi olmayacak yani bu sayının.
Hı hı.
E, çarpma işlemi yapılırken bir tam sayının bir ile çarpımı bu tam sayıya eşittir. Yani tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz birim elemanı artı birdir. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapalım. Artı bir ile eksi üçü çarpmışım. Artı ile eksiyi çarptığım için eksi.
Hı hı.
bir ile üçü çarptım üç. Eksi ile artıyı çarptım eksi. yedi kere bir ne oldu? yedi. Gördüğünüz gibi eksi üç aynen eksi üç çıktı. Eksi yedi de eksi yedi diye çıktı. Buraya geldim. Artı bir artı sekizi çarpıyorum. Artı ile artıyı çarptım artı. bir kere sekizden sekiz. Artı ile artıyı çarptım artı. on yedi ile biri çarptım. Ne oldu? on yedi. Yani artı bir ile çarptığımda sayılarım ne oldu arkadaşlar? Değişmedi.
Aynı kaldı.
O zaman çarpma işleminde etkisiz birim eleman neymiş? birmiş arkadaşlar.
Artı bir. Hayır, artı bir ama eksi bir olsa sonuç değişiyor çünkü.
Artı bir. Ondan bahsedeceğiz birazdan.
Hı hı.
Şimdi yutan eleman. Yutan elemansa evet, karşısına ne gelirse, hangi sayı olursa olsun hemen onu yutuyor ve kendisini bırakıyor.
Yutuyor hemen değil mi hocam? Yutuyor. Bütün sonucu yutuyor. <laughs>
Nedir o sayı?
Hmm.
Sıfırdır arkadaşlar. Çünkü çarpma işlemi yapılırken bir tam sayının sıfır ile çarpımı sıfıra eşittir. Şimdi A bir tam sayı olsun. A tam sayısı ile sıfırı çarptığımda ya da değişme özelliğimiz vardı.
Kullanarak
Evet, sıfır ile A'yı çarptığımda sonuç ne olacak?
sıfır.
sıfır olacak. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapalım. Bakın uzun uzun çarpma işlemleri olabilir. Ama bir çarpma işleminde bir tanecik sıfırı görüyorsanız zaten sonuç ne olacak?
Sonuç bellidir hocam.
sıfır olacak. Evet, eksi yedi ile sıfırı çarpmışım. sıfır.
Sıfır.
sıfır ile eksi altmış yediyi çarpmışım. sıfır.
Sıfır.
iki bin yirmi ile sıfırı çarpmışım. sıfır. sıfır ile eksi iki bin üç yüz yirmi beşi çarpmışım. Fark etmez. Sonucum sıfır. Çünkü çarp aynen bütün sayıları yutuyor.
Bütün rakamları sıfır yuttu, yaladı yuttu. Evet.
Kendisi kalıyor. Çarpma işleminin yutan elemanı sıfırdır arkadaşlar. Peki dağılma özelliğinde neler var? Tam sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği vardır arkadaşlar. Nasıl bir şey bu dağılma özelliği? Şimdi A, B, C tam sayılarında işlem yapacağım zaman B ile C'nin toplamını A ile çarpacağım ya da B ile C'nin farkını A ile çarpacaksam şöyle yapıyorum. Sırasıyla A'yı B ile ve C ile çarpıyorum. Aradaki işaret neyse onu aynen yazıyorum. Şöyle yapayım, eksiyle karışmasın. Burada da yine A ile B'yi çarpıyorum. A ile C'yi çarpıyorum. Aradaki işaret eksi olduğu için buradaki işaretim ne olacak?
Hı hı.
Eksi olacak. O zaman aşağıdaki işlemleri yapalım arkadaşlar. Eksi üç ile artı beş artı eksi sekizi çarpacağım. Artı yedi ile eksi altı eksi artı ikiyi çarpacağım. Burada toplama, burada çıkarma yapıyorum. Şimdi eksi üç ile beşi çarpacağım ve eksi üç ile eksi sekizi çarpacağım. Eksi üç çarpı artı beş. Aradaki işaretim artı olduğu için artı. Yine eksi üç ile neyi çarpacağım? Eksi sekizi çarpacağım. İşlemi yaparken eksi ile artının çarpımı eksi. üç kere beş on beş.
on beş
Eksi ile eksiyi çarptım.
artı
Artı. Burada da artı var zaten. Artı aynen kalıyor. üç kere sekiz ne yaptı?
yirmi dört.
yirmi dört. Dikkat edin. Eksi on beş artı yirmi dört. Ne yapıyorduk işaretler farklı olduğunda?
Büyük olanın işaretini koyduk.
Büyük olan, e, evet, büyük olanın işaretini kullanıp çıkarma işlemi yapıyorduk. O zaman büyük olanın işareti artı olduğu için artı dedim.
Hı hı.
yirmi dörtten on beşi çıkarttım. Ne oldu?
dokuz.
dokuz. Bu işlemin sonucu artı dokuzmuş. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Tabii ki diyeceksiniz ki hocam bu soruyu uzatmak olmuyor mu? Fakat ileride denklemler kurduğumuzda işimize yarayacak bu özellik arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi yoksa burada artı beş ile eksi sekizi toplarsınız. Eksi üç, eksi üç ile de çarptınız dokuzu bulursunuz.
Hı hı.
Doğru ama biz burada dağılma özelliğini nasıl kullanacağınızı göstereceğiniz için işlemi uzatıyoruz. Şimdi geldim buraya, artı yedi ile önce eksi altıyı sonra artı ikiyi çarpacağım. Bu sefer aradaki işaretim ne?
Eksi.
Eksi. Bu sefer çıkarma işlemi üzerindeki dağılmayı kullanacağım. Artı yedi ile eksi altıyı çarpıyorum. Aradaki işaretim eksi olduğu için eksiyi koydum.
Eksi artı yedi ile artı ikiyi çarpacağım bir de. Artı yedi ile artı ikiyi çarpıyorum. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi.
Eksi kırk iki.
yedi kere altı ne yaptı? kırk iki. Sonra araya eksiyi koydum. Artı yedi artı iki artıları çarptım. Artı oldu. yedi kere ikiden de on dört.
on dört.
O zaman ne oldu? İkisi de eksi. Topluyorum o zaman ikisini de. Sonucum eksi olacak.
Hı hı.
kırk iki ile on dört.
Çünkü eksi kırk ikiden daha da bir on dört aşağı inmem lazım değil mi?
Evet, daha da böyle sola doğru gidiyorduk sayı doğrusunda.
Gitmem lazım.
Evet. E, ne olacak? Eksi elli altı olacak.
Eksi elli altı.
Bunun sonucunu da bulmuş olduk arkadaşlar.
Ya da kısa yoldan hocam uzatmayın deseydik ne olurdu?
Aynen. Eksi altı, eksi artı iki, burası eksi iki olacak. Eksi sekiz, artı yedi ile eksi sekizi çarparsam eksi elli altı olur.
elli altı. Yani hocamın dediği gibi arkadaşlar burada pek böyle çok e, bir anlam ifade etmiyor gibi gelebilir ama ilerleyen dönemlerde denklem kurmaya gördüğümüz zaman orada daha da akılcı hale gelecek değil mi hocam?
Evet, mesela ileride denklem kurmaya kalktığınız zaman şöyle bir örnek vereyim. Mesela üç ile x artı ikiyi çarpmanız gerekecek. E burada x'i bilmediğiniz için toplama işlemini yapamayacaksınız.
Hmm.
O zaman dağıtmanız gerekecek.
üç x artı altı falan diye devam edeceksiniz.
O zaman üç x artı üç çarpı iki şeklinde yazmanız gerekecek. Tamam mı arkadaşlar? Bunun için veriyoruz bu bilgiyi.
Evet, güzel.
Peki şimdi buradaki işlemleri yapalım. Aşağıdaki işlemleri yapacağız. Artık çarpma işlemi yapıyorum. Ama hani bunu eksi on yedi ile yüz iki diye çarparsam biraz uzayacak gibiydi, değil mi?
Hı hı.
O zaman ne yapıyorduk? Ne yapabiliriz böyle bir şeyde? yüz iki.
Sadeleştirebiliriz. yüz ikiyi mesela çarpanlarına ayırdığımızı varsayarsak elli bir çarpı iki oluyor değil mi hocam?
Hocam onun yerine şöyle yapsak, yüz artı iki diye yazsak, hazır dağılma özelliğini de öğrenmişiz.
Ha, doğru.
Daha güzel olmaz mı?
Ha, şimdi burada yüksek sayılarla çarpma işlemi yaparken bu dağılma özelliğinden nasıl faydalanabiliriz onu değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Şimdi x olmadan da nasıl kullanabilirim ben bunu?
Tamam.
Bakın şimdi arkadaşlar, eksi on yedi ile yüz ikiyi çarpacağım. Ben yüz iki sayısını yüz artı iki şeklinde yazabilir miyim?
Tabii ki.
yüz ve iki şeklinde yazdım. Artı yüz artı iki çarpı.
Çünkü yüzle çarpmak çok kolaydır. Hı hı.
Evet, yüz artı iki dedim. Artıları yazmadım arkadaşlar. Burada şimdi dağılma özelliğini kullanacak olursam eksi on yedi ile yüzü çarpacağım.
Hı hı.
Artı eksi on yedi ile ikiyi çarpacağım. Eksi on yedi ile yüzü çarptığımda zaten yüzle çarpmak ne olacak arkadaşlar? Sıfırları ekleyeceğim. Eksi bin yedi yüz olacak burası. Eksi on yedi ile artı ikiyi çarptığımda eksi ile artıyı çarpıyorum.
otuz dört.
Eksi otuz dört olacak. O zaman bu işlemin sonucu da eksi bin yedi yüz otuz dört olacak arkadaşlar.
Hmm.
Gördüğünüz gibi kısa yoldan yüz artı iki şeklinde düşünerek yaptık.
Bunu hocam altı veya beşinci sınıflarda hani zihinden çarpma görüyorlar ya çocuklar.
Evet.
Orada da aslında otomatikman yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela yüz küsürlü bir sayıysa direkt kafamızdan zaten yüzle çarpıyoruz.
Ondan sonra küsuratla çarpıp üzerine topluyoruz ya.
Evet.
Aslında zihnimizden de baktığınız zaman matematiğin işte tam sayılarda dağılma özelliğini kullanmış oluyoruz bir nebze baktığımız zaman.
Evet, evet.
Evet.
Farkında olmadan kullanıyoruz aslında.
Farkında olmadan kullanmış oluyoruz. Evet.
Şimdi bu soruda ise otuz sekiz ile eksi kırk yediyi çarpmam gerekiyor.
Wow, bu da işimiz biraz daha zormuş gibi görünüyor aslında baktığınız zaman.
Evet, e, aslında elliye yakın olan ben kırk yediyi seçip elli ile çarpacağım. Çünkü ben bunu eksi elli artı üç diye yazabilirim. Bir.
Hmm.
İkincisi, e, daha önceki senelerde bir de biz bunları zihinden tahmin etme yöntemlerini görmüştük. Mesela bulacağımız sonuç neye yakın olabilir? otuz sekiz hangi onluğa yuvarlanabilir arkadaşlar?
kırka,
kırka. Eksi kırk yedi de eksi elliye.
elliye,
Bir kere sonuç eksi olacak. E, kırk ile elliyi çarptığımda benim o zaman eksi iki bin civarı bir şey bulmam gerekiyor.
iki bine yakın falan. Hı hı.
Bakalım öyle mi olacak? Şimdi eksi kırk yediyi eksi elli artı üç diye yazacağım arkadaşlar. Çünkü eksi elli ile artı üçü topladığımda eksi kırk yedi olacak.
Hı hı.
Yani benim otuz sekizi ne ile çarpmam gerekiyormuş? Parantezi açıyorum şöyle. Eksi elli artı üç.
Eksi elli.
Şimdi dağılma özelliğinden yararlanacağım. otuz sekiz ile elliyi çarpacağım. otuz sekiz ile üçü çarpacağım. Artı otuz sekiz çarpı eksi elli. Aradaki işaret artı olduğu için artı. Artı otuz sekiz ile üçü çarpacağım.
Hı hı.
Devam ediyorum şimdi. elliye çarpmak demek ne demekti arkadaşlar? yüz ile çarpıp ikiye bölmek demekti.
Yarısını almak.
Yarısıydı. otuz sekiz yüz ile çarpsam üç bin sekiz yüz, o zaman ne olacak?
bin dokuz yüz
bin dokuz yüz. Dikkat etmem gereken şey yalnız artı ile eksiyi çarptığım için eksi olacak.
eksi
Buraya geldim. Artı ile artıyı çarpıyorum. İşaretim de artı. Artı geldi.
yüz on dört.
otuz sekizde üçü şöyle yapıyoruz. üç kere otuz doksan zaten. üç kere sekiz yirmi dört. doksan yirmi dört daha ne yaptı arkadaşlar? yüz on dört oldu.
dört.
Yalnız dikkat edin, burası eksi burası artı.
Sayı olan büyük olanın eksi
Büyük olan, evet, büyük olanın işaretini koydum. bin dokuz yüzden yüz on dördü çıkartmam gerekecek arkadaşlar. Bunu kenara yazıp yapıp da yapabilirsiniz.
bin yedi yüz seksen altı.
Direkt zihinden de yapabilirsiniz. Eksi bin yedi yüz seksen altı olacak arkadaşlar.
Hmm, dağılma özelliği de yüksek rakamla çarpmalarda bizim bayağı işimize yarıyormuş hocam.
Evet. Evet, tahmin ettiğimiz neydi? Eksi iki bindi. Bakın yakın bir şey bulmuş olduk.
Yakın bir şey bulduk, evet. iki yüzün üç yüzün lafını yapmayalım.
E, değil mi? Aramızda lafı olmaz.
<laughs> Aramızda lafı mı olur? Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar az önce etkisiz elemandan bahsederken artı bir olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Çarpma işlemi yapılırken bir tam sayı eksi bir ile çarpılırsa o tam sayının işareti değişir. Yani o tam sayının toplama işlemine göre tersini bulmuş oluruz.
Hı.
Toplama işlemine göre tersi neydi? İşaretinin değişmiş haliydi. O zaman eksi bir ile artı dördü çarptığımda bakın eksi ile artıyı çarpıyorum, eksi olacak.
Eksi dört.
bir kere dört ne yaptı? dört. Artı ile eksiyi çarptım, eksi. üç kere bir ne yaptı? Eksi üç. Eksi ile eksiyi çarptım, artı. bir kere yedi, yedi. Eksi ile eksiyi çarptım, artı. on üç ile biri çarptım, on üç. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, artı dördü eksi bir ile çarptım, eksi dört. Artı üçü çarptım, eksi üç. Eksi yediyi çarptım, artı yedi.
Eksi on üçü çarptım, artı on üç. Ne oldu arkadaşlar? İşaretleri değişmiş oldu.
Dolayısıyla etkisiz eleman, çarpma işlemindeki etkisiz eleman sadece bir. Eksi bir değil. Eksi bir her şeyi değiştiriyor bir anda baktığınız zaman.
Değil. Evet. Eksi bir toplama işlemine göre tersini bulduruyor.
Tam tersini yapıyor. Evet.
Şimdi arkadaşlar, evet, derste öğrendiklerimizi bir toparlayacak olursak aşağıda yapılan işlemler ile çarpma işleminin özelliklerini eşleştirelim.
Son sorumuz hocam bu. Hı hı.
Hangi özellikler var?
Hı hı.
Dersin başından beri gördüğümüz değişme özelliği, birleştirme özelliği, dağılma özelliği, yutan eleman özelliği ve etkisiz eleman özelliği. Bakalım. Şimdi ilk önce istediğinizden başlayabilirsiniz ya da sıraya gidebilirsiniz.
En zorunu ben yapabilir miyim öğretmenim?
Tabii ki, tabii ki buyurun hocam.
Güzel. Şimdi sıfırla çarpıldığı için bir anda yapmış hepsini yutmuş. Dolayısıyla bu yutan eleman.
Evet. Hemen yutan elemanı bulmuş olduk arkadaşlar.
<laughs> Güzel.
Yutan eleman özelliğini yerine koyduk.
Ama yutan eleman sanki D yazmamız lazım değil mi oraya?
Aa evet. <laughs> Ben o sırada çünkü şu tarafa bakıyordum da burada da kolay bir şey var.
Güzel.
Bakın bir ile çarpmışım, değişmemiş. O zaman ne olacak?
O zaman bu etkisiz eleman.
Etkisiz eleman. Etkisiz eleman da E şıkkı olduğu için hemen buraya E'yi yazıyorum.
Güzel. Şimdi burada ne yapılmış?
Tamamdır.
Artı üç çarpı eksi yedi çarpı ama bunlar parantez içine alınmış önce. Sonrasında eksi altı yapılmış. Bir sonrakinde de yer değişti.
Bir gruplandırma var orada değil mi?
Bir gruplandırma var. Birleştirme özelliği var değil mi?
Gruplandırma neydi? Evet, birleşme özelliğiydi.
Birleştirme özelliği.
O da B'ydi.
Hmm, B'ydi.
Evet. Şimdi geldim. Burada artı on iki ile artı üç eksi eksi yedi. Artı on iki artı üç eksi artı on iki eksi yedi. Ne yapılmış burada?
Hmm, dağıtılmış hocam.
Bir dağıtılmış değil mi?
Hı hı.
Artı on iki ikisine de sırayla dağıtılmış. O zaman burada dağılma özelliği var arkadaşlar.
Dağılma özelliği var. Sonuncusunu da size bırakayım. Bir tane de siz yapın.
Evet, peki peki ben de hemen bakıyorum. <laughs> Eksi sekiz artı beş artı beş eksi sekiz. Yani ne olmuş burada? Yerler değişmiş. O zaman çarpma işleminin değişme özelliğinden yararlanılmış arkadaşlar. Bakayım da harfi yanlış yazmayayım hocam. O kadar.
<laughs> Evet, kısaca e, Fatma Hocam özetlemek gerekirse bugün tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerinden bahsettik. E, keyifli bir ders oldu. Teşekkür ederiz. Sevgili arkadaşlar, siz de bu keyifli videolardan anında haberdar olmak için lütfen hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın diyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.